Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Tommy Clancy oyunuyla tekrardan karşınızdayız. Efsane bir görevlere devam ediyoruz. Arkadaşlar üç yüz metre ileride yeni bir görevimiz var. Şöyle bir yerde size göstermek istiyorum. Burayı görüyor musunuz? Bak, mezarlık mıdır her ne boksa artık. Bu seferki yerimiz neresi? Ne bu? Puerto Chico mudur bilmem nedir. Arkadaşlar buraya da çok sessiz girmemiz isteniyor. O yüzden arabayı şurada bırakacağım. Şurada bir saklanalım. Şöyle bir drone atalım önce.
Drone is airborne.
Çünkü buralar biraz düşman böyle. Bak ne dedim.
Just spotted one with submachine guns.
Bak bak.
Got another tango.
Oo.
And baby makes three.
Buralar düşman bölgesi hacı. Dedim ben sana bak. Üf.
Got a target carrying submachine guns.
Üf.
Sniper, top of the tower.
Üf. Oğlum biz nasıl bir yere girecektik lan az daha. Hop sakin. Sizi sessiz sessiz bitireceğim, merak etmeyin.
Eyes on an Unidad grunt.
Maybe we need to stop a while, replenish our supplies.
You mean fish?
Nah, you mean caiman. You know, those little alligators? They say they taste kind of like rabbit.
Nah, that ain't right. For gator tail, and tail's the best part. You need to really marinate the meat, otherwise you get a steak tastes like a rubber chicken.
Şurada bir şey gördüm.
Too bad I left my dry rub in my other backpack.
Oğlum bura nasıl bir kasaba lan? Şuna bak. Resmen terör örgütünün başına geçmiş lan buralar. Ben şu çaldan dolayı da tam göremiyorum ama.
Check your, check your targets. We got civilians all over the place.
Şimdi gördüm.
Relax, we're still good.
Bağırma, bağırma.
I suppose that's what passes for an Unidad recruiting station.
Bağırma, götünüzü koruyoruz burada. Şuna bak. Allah'a dua et oğlum, Allah'a. Puta heykele değil.
I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive.
Oğlum Allah'a dua et, Allah'a, puta değil.
We need to tail him to El Cerebro.
Hedefimiz görüldü beyler. İlerliyoruz. Ama bir dakika, hedefimiz araca mı biniyor?
I've got eyes on the captain.
İyiydi ama Buradaki adamları bırak bastay. Çekil oğlum, çekil.
Engaging tangos.
The right of the
Tamam dur dur. Lan oğlum dur ya. Bu sefer fazla beklemeyeceğim. Biraz hızlı hareket edeceğim. Oğlum önümü göremiyorum lan.
Got another tango.
Hang back before they spot you.
Böyle bir çatıya çıkayım. Lan ne oldu?
The drone is up. Tango on the roof, tango on the roof.
Az önce bir ışınlanma hayatımı kurtardı.
I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We need to tail him to El Cerebro.
Adamı gördüm. Bu sefer bırakamam seni.
Shit, we're made. The assistant's made. Hold on.
Bak hedefimiz bindi gidiyor.
Shit, we're made. The assistant's making a break for it.
Şimdi bize bir araca binip onu takip edeceğiz.
Okay, we're cool.
Buckle up, people.
Çekil oradan.
I'm in. Let's go.
Ne diyor ben anlamadım ki. Lan şu çevir.
There might be some intel around here.
Bunu takip mi edeceğiz oğlum, ne yapacağız bilmiyorum ki. Neyse bir takip edelim bakayım bir müddet. Hop sakin. Bizi nereye getirecek acaba? Beyimiz asistanmış. Bir daha okutayım hele.
Tespit edilemedi. Oğlum ne diyorsunuz anlamıyorum ki. Yemin ederim ben şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. İşte bir, bir oyunun yabancı dil olması böyle kötü bir şey. Ben şimdi bu adamı yakalayacak mıyım? Takip mi edeceğim? Hmm.
This is the place. If El Cerebro is in there, snatch and grab.
Tamam.
We want him alive, got it?
Bu adam bizi buraya getirdi.
Deploying drone.
Oo, Cımıt var lan.
The drone's fucked up. They're jamming us.
Burada bir adamımız vardı. Neyse kalsın. Hedefimiz de beş yüz metre ileride anasını satayım.
Tango number three.
Ne istiyor bizden şimdi bu sefer oyun? Hay oyun ben senin. Onu yakala. Çok güzel. Ne güzel söylüyorsun. Yakala.
Moving to position.
Sniper up in the tower.
Bunu al.
Got the target. Let me find a good position.
Bunu da al.
Sniper, top of the tower.
Roger, target acquired.
Şu gitsin, şu ikisini aynı anda vuracağım. Haydi oğlum git işte.
Moving
Just spotted one with
Bunu da alın.
to a better position.
submachine guns.
Kendi kaşındı.
Good to go. I'm engaging tangos.
That's one less bad guy. All right, breathe easy.
Beyler operasyon başladı. Kazamız mübarek olsun. Artık girdik. Vay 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 vay.
Relax, we're still good.
Olduğun gibi kal. Oğlum bu ne lan, her yerden adamlar çıkıyor lan. Bunlara bak.
Şuraya bir flash atayım. Kaç kişiler bilmiyorum. İyi tekmiş.
That was fucking close.
Üf, tank hareket etti lan. Oğlum siz manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz lan?
Hang back, that tango might spot you.
Benim buradan çıkmam lazım.
Eyes on two Sicarios.
Point him out.
At the checkpoint.
Hem de en acilinden. Oğlum burası nasıl bir yer lan? Nerede lan bu adam? T oradan oğlum bu nasıl bir kamp? Dayıcım ben şurayı bir şu alanı bir görebilir miyim ya?
I asked the rebels to do a recon of the area.
Ben hatta direkt ben... Aa, burada şey var. Bizim tutsak adamlarımız var. Kardeş şu geri zekalıyı bir alın.
Roger, let me get in position. Roger that, target marked.
Tamam, indir o zaman. Ben de şu tutsak kardeşlerimi kurtarayım. Bir şuraya.
Alarm over here.
The alarm is disabled.
Beyler sizi kurtaracağım ama sizden ricam sessiz olun.
We're cool, we're cool.
Tamam mı? Bak ben bu operasyonu sessiz halledeceğim. İbnelik yapıp da bak sizi kurtardım. İbnelik yapıp da ses çıkarmayın bak. Allah'tan dedim ses çıkarmayın.
No!
Sizin ben al işte. Bu yüzden kurtarmak istemiyorum bazen, biliyor musun? Şimdi görev başarısız olursa sarap baş şey, başa saracak.
God damn, that was close.
They hit the alarm.
Alarm's going off.
Enemy marked. I called the rebels for reinforcements. I'm asking the rebels to draw their attention.
O zaman biz de adam söyleriz.
Helo's finished.
Engage targets.
Hadi gelin o zaman. Ordu geldi. Hadi bak. Dayı beni korumanız lazım. Benim oraya...
Clear over here.
Nerede lan bu adam?
We rattled somebody's cage.
Move there.
Copy.
Fire.
Copy. Target is down.
Kaç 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 bomba attı.
Going hot.
Şerefsiz.
We're clear.
Looks like we've riled them up. Taking a shot.
İndirin hepsini. E peki bizim bu kuşhane nerede?
Good shooting. Let's clean up and move on.
Allah için bizim bu adam nerede oğlum? Ali Cemil'ini da.
The drone's crapping out. They must be jamming it.
Firing.
Yat yere.
I called the rebels for a diversion.
A copy. Moving.
Beyler burayı. Yok var oğlum burada, hepiniz buraya çıkamıyorsunuz. Hani o adam burada mı lan yoksa?
Taking fire.
Üf. Nasıl vurdu lan o beni? Hedefimize yaklaştık arkadaşlar. Hedefimiz yukarıda. Ama burası nasıl bir yer ya? Geliyorum lan sana doğru. Ya sen ya ben.
Inside the house, watch out.
Uf. Şerefsiz. Nereden girebilirim ben? Ay anasını satayım ya. Tüh. Aşağı düştü mi? Dur lan. Son bir tane şeyim kaldı, flash'ım. Dur, onu da dikkatli atmam lazım.
We're clear over here. God, these fuckers are sloppy.
Bu kim lan?
Gotcha.
Oğlum sen kimsin lan?
My apologies. I think you can see why I might allow myself to be excited, though.
Bu nasıl bir tip lan? Manyak mısın oğlum sen?
This is a disturbing development.
Senin için mi uğraştık lan o kadar?
Disturbing development.
Don't blame you at all.
I mean, you don't look like the sort who would work for Santa Blanca, which means you're likely with the American government, which implies I'm in for an extended disruption on my plans.
Ay ben senin tipine sıçayım. Gel buraya gel.
You'll adjust.
I don't have to adjust. I plotted all this out already. Weeks ago, in fact. Maybe months. I just need to activate Contingency Plan Alpha Z nine eight four.
Konuşma. Bin şu arabaya.
Which is?
Helikoptere pardon.
Going along with whatever you fine people want me to do, of course. At least for now. It maximizes my chances of survival while I figure out which one of my escape plans might still be viable.
I think we're gonna get along just fine.
Gidiyoruz.
Media will come looking for me, you know? You know? She always keeps tabs on me, even when she thinks she's ignoring me. I really ought to go back, or she'll worry. I could fire myself out of the back hatch.
I prefer you didn't.
But I've almost cracked this.
Görmeyin beni, görmeyin. Bir görmemezlikten gelin.
You know how cold it is underwater? The issue of chemical binding? Not an issue. It ought to be easy to find monoethanol.
We feel every time you open your mouth.
Gel lan buraya.
Ne ödüm belirsiz.
Bas, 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 biz!
Gel bakayım şuraya. Şuna bak.
Ma'am, Nidhi will be looking for me.
Ne ayaksın oğlum sen?
Good, because we're looking for her.
Bir de temizliyor ya.
They say you've got a good brain between those ears, Camarada.
Sen kendini çok temiz.
Now that you're up Shit's Creek without a submersible, you may have figured out that you need me to help you, and I will, once you help me.
Forgive me for asking, but what do you think this is?
Açın geç hele dayı şunu.
Compelling? Dramatic?
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Sağlıcakla kalıyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
What do you mean we got the wrong guy?
Bu görevi de başarıyla bitirdik.
Looks like El Cerebro planted most of the intel we followed. He led us on a wild goose
Biri daha haritadan silindi.
chase while he bugged out.